İsmim Hakkı Küçük. 1971 Burhaniye, Balıkesir Burhaniye doğumluyum. 2019 yılında kulübümüz kuruldu. Altyapıya önem veriyoruz. A takımımız ilk sene vardı. Sonra A takımı erteledik. Şu anda elimizde yetiştirdiğimiz çocuklarla devam edip ileride A takımını bu yetiştirdiğimiz çocuklarla devam etmek istiyoruz. Cumartesi pazarları saat 9'da 1'de başlıyoruz okul futbol okulu olarak. İşlerinden yani daha iyi durumda olanları alıp A takımlara çıkarıyoruz. Şu anda U11'imiz, U12, U13, U15, U17 ve U18 olmak üzere 6 kategoride maçlara katılıyoruz. Hepsi bizim mahallenin çocukları. Biz bu işe arkadaşlarla bir gönül vererek başladık. Yetiştirdiğimiz öğrencilerle maçlara katılıyoruz. Bazı maçlarda başarısız oluyoruz, bazı maçlarda başarılı. Ama en azından spor yaparak kendi mahallemizin çocuklarını değerlendirmek istiyoruz. Onda da şu anda başarılıyız. Belediyenin desteğini alıyoruz. Forma olsun, top olsun. Her yıl desteğini alıyoruz. Halı sahada devam ediyoruz şu anda okullarımız. Şu anda çalışan takımımız U10 takımımız çalışıyor. 2013-14 doğumlu çocuklar. Yani geleceği olan çocuklar. İnşallah bunda muvaffak olacağız. Şu anda 4 arkadaş çalışıyoruz burada antrenör olarak. İlk ben başlamıştım Yusuf Hoca ile bir. İkimiz bu sene Serkan Hoca ile Anıl Hoca katıldı. Yani gitgide ekibimizi de genişletiyoruz. Yeni öğrenciler, yeni futbolcular kazandırmak için yılmadan devam ediyoruz. Yani spor yapan çocuklar hiçbir kötü alışkanlığı olmaz. Dersleri de engellemez bana göre. Dersleri de başarılı olur. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Spor aklı da açar. Bana göre her çocuğun spor yapması lazım. Ailelerin de buna teşvik olması lazım. Biz her çocuk spor yapsın diye futbol okulumuzda yani belirli bir ücret bile almıyoruz çoğu çocuktan. Herkes spor yapsın istiyoruz. Onun için bize herkes açık. İyi olan da kötü olan da herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Futbol öğretmeye çalışıyoruz hocalarımla bir. Bize destek verdiği için malzeme yardımı olsun, maçlara giderken otobüs yardımı olsun, deplasmanlara giderken özellikle Ümraniye Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Desteklerinin devamını bekliyoruz.
İsmim Dursun Yılmaz, Sivaslıyım. Sivas Gölova ilçesi Çalkaya Mahallesi'nde doğdum. İstanbul'a 1965'te geldim. Bu mahallede muhtar oldum 2009'da. Ondan bu yana 15 yıldır muhtarım. 2019'un Aralık ayının 25'inde spor kulübünü kurdum. Çok şükür istediğimize ulaştık. Kısa bir dönem de olsa, 3 yılda olmasına rağmen kurulmasını şu anda çok iyi bir yerdeyiz. Gerçekten hakikaten kısa bir dönemde sağ olsun hocalarımızdan Yusuf Hocam olsun, Serkan Hoca olsun, Hakkı Hocam olsun. Anıl Hoca sonradan geldi. Hocam da olsa devam ediyoruz. Başkan yardımcımız İshak Bey sağ olsun, onda son dönem çok büyük katkılar oldu. Çok şükür devam ediyoruz. Bir sıkıntı yok. 500'e yakın öğrencimiz var. Ama bizim en önemlisi olan Esenevler Mahallesi'nin bir spor sahası olması. Bu çok önemli. Bunu İsmet Başkan söz verdi işte. Bir yer yapılıyor, orayı nokta sahası diye orayı bize vereceğini kendi sözü var. Geçenlerde yine bir ay önce görüşmüştüm. Kendi yine dedi başkanım söz verdik daha ne istiyorsun? Dur bakalım yer yapılsın dedi. Biz de bekliyoruz heyecanla.